Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle paket açılımı videosu çekeceğim. Ama öncelikle neden paket açılımı videosu çektiğimi söyleyeyim. Bir önceki videomda bildiğiniz üzere 70'lik paketleri açmamıştık. Çünkü takımın paket açma kapasitesi yetmiyordu. Hemen şuradan takım stratejisinden dizilişi gösteriyorum arkadaşlar. Bütün takımı artı 5 yapmak gibi bir değişik bir kadro deneyimim var. Şurada benim orijinal kadrom duruyor bu arada. O kadroyla buranın bir alakası yok. Şu kadroyu da şöyle bir düzelteyim ama. Evet. Şuradan C kadromu seçiyorum arkadaşlar. Burada iki tane futbolcuya artı 5 yapamadım. Tabi yine Galatasaray'ın futbolcuları olacak bunlar. Belhanda, Falcao olabilir. Onyekuru olabilir. Feghouli olabilir. Bu kanat için Feghouli iyi olabilir ama bunları geliştirebilmem için de futbolcuya ihtiyacım var. O yüzden de paket açılımı yapacağım arkadaşlar. Şuradan 70 üstü 59 tane oyuncu var. Aslında şu ikisini açarak paketleri bitirebilirim. Daha doğrusu yeri bitirebilirim ama şuradan başlayayım arkadaşlar. Onar onar paket açacağım. Bu futbolcuları artı 5 yapmak kolay değil. Bakın 8000'lik. Birçok futbolcuya birkaç kere denemem sonucunda artı 5 oldu. Kimisi artı 4 iken artı 2'ye düştü. O şekilde kaldı. Çok yüksek oyuncular gelmiyor arkadaşlar live paketinden gördüğünüz üzere. Evet. Bu paketi tamamladım. Hemen şuradan da göstereyim arkadaşlar. Örneğin nasıl artı 5 yapmayı deniyorum. Buradan seçiyorum bunu. Gördüğünüz üzere şu an gücü artı 3, artı 4'ü yükseltmeyi deniyorum. Yükseldi. Bir de Şöyle birkaç tane seçeyim. Gördüğünüz üzere şurası full olmuş durumda. Ama patlama ihtimali var. Patlayabilir. Yine deniyorum. Bakalım artı 5 olacak mı? Evet, artı 5 oldu arkadaşlar. İlk kez bir videoda artı 5 yapmış da olduk. Hemen bu futbolcuyu zaten şu an kadromda da dizilişten David Silva'nın yerine koyabilirim. Ne fark etti arkadaşlar? Bu adam dışarıdayken 74'tü. Bakın oyunu aldım. 79 oldu. Nedeni de yan tarafta yazıyor arkadaşlar. Bakın aynı takımdan olduğu için futbolcular artı 2 geldi. Gümüş dalga dediğimiz hepsi artı 5 olduğu için de artı 2 geldi. Toplamda artı 4 oldu arkadaşlar. Hemen şuradan takım renkleri diyorum. Aynı takım 8 tane futbolcu aynı takımda olduğu için artı 2 geldi. 10 tane olursa artı 3 gelecek. 10 tane olması için de hemen tekrar dizilişe dönüyorum. Şu halleri değiştireceğiz. Başka da kimseyi değiştiremiyoruz sanırım. 8 tane. Diğeri Messi. Zaten kalan hepsi Galatasaray'ın futbolcusu ama niye böyle oldu? Kimi görmüyor mesela Galatasaray'ın futbolcusu olarak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zaten görüyor. Ha, 9 tane, yani şu an 8 diyor ama 9 tane. 10 tane olunca bakın şu an 9 tanemiz var. 10 tane olunca halleri değiştirince şuradan hepsi artı 3 yükselecek arkadaşlar. Bizim bunların gücü de hepsi artı birer daha artmış olacak. Hemen şuradan bir forvet, pardon, şu taraftan bir forvet Gomis'i deneyebiliriz. Öncelikle Gomis'e bakalım var mı satışta. İkisi olur. İkisi varmış. İkisini şöyle alalım. Neden aldığımı da anlatacağım arkadaşlar.
1 var mı? 4, 5 yok. Şimdi ben Gomis'i birleştirmek istiyorum. Artı 3'te. Şuradan kötü paketleri toplayayım. Tabii hepsi kötü paket. Şunları veremeyeceğime göre. Bunu birleştirmeden önce ben biraz daha paket açayım arkadaşlar. Şimdi 70'lik paketleri açıyorum. Onar onar yine açacağım arkadaşlar. Güzel bir şey gelir umarım bunlardan. Thomas Müller geliyor. 143.000. Sonraki onluk paketi açıyorum. Çok da güzel futbolcu gelmedi ama yine Chiellini fena sayılmaz. Gittikçe düşüyor. Morata'ya düştük. Sancho. Bakın kadroda sadece çok az yerim kaldığı için 6 paket açabilirmişim. Tamam diyorum. 6 paket açmayı kabul ediyorum. 181'lik Song Yang-Ming geldi. Tamamlandı diyorum. Buradan da artık çık diyorum. Oyuncu kaydetmeye tekrar gidiyorum. En son Gomis'i deneyecektik ama bir de Muhammed'e bakayım. Artı 3 yok. Artı 4 yok. Artı 5 yok. Artı 2 yok. 1 yok. Tamam. Şöyle şuradaki paketleri de bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bunları birleştirerek. Muhammed'e artı 3'ten artı 4'e yükselttik. Evet. Ama bir sonraki yükseltmeyi sadece 2 futbolcuyla yapmam gerekiyor. Çünkü 4 tane 5 tane düşük futbolcu kullandığımız zaman direkt patlıyor. Burada da patlama ihtimali var. Ama birleşti. Tamam diyorum arkadaşlar. Artı 6'ya yükseltmeyeceğim. Hemen bir tane daha yükselteyim. Takımda yer açmaya içinde yapıyorum bunu aynı zamanda. Gomis'i deneyelim.
Evet. Gördüğümüz gibi artı 2 düştü. Hızlıca tekrar deniyorum. Hem küçük futbolcuları eritiyorum bu sayede yeni paketler açabilmek adına, hem de şunu şununla değiştirip %100'e tamamlayayım arkadaşlar. Artı 3'ü 4 yapabileceğiz mi? Yapıyoruz. Evet, 3 futbolcuyla deniyorum. Gomis artı 5 oluyor mu? Olmuyor. Yine olmuyor. Yine patladı. Bu şekilde çok fazla deneme yapıyorum. Ben futbolcuyu birleştirebilmek adına. Bu son denemem olacak. Patladığı zaman paket açılımına tekrar döneceğim. Evet, patlıyor. Ve şuradan takıma halleri yedeklere alıyorum. Bakın arkadaşlar, değiştirmeden önce tekrar bir göz atmanızı istiyorum. Örneğin Ribery 86'da, 79'da, 78'de. Bakın değiştiriyorum şimdi. Şuradaki Muhammed'i çıkartmam gerekiyor. Çıkarttım. Şimdi tekrar değiştiriyorum. Onyekuru 79'da 80'e yükselecek. Evet, hepsi birer arttı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Çünkü takımda 10 tane Galatasaraylı futbolcu var ve 10 tane futbolcudan kaynaklı artı 3 güç verdi.
Paket açılımına devam edelim arkadaşlar. Paket açılımında elimden geldiği kadar bitireyim istiyorum. 70'lik paket 10 tane açıyorum yine. Bir yerden sonra yine takılacağız ama Hummels geldi. Rashford geldi. 75'lik paketleri açacağım. Çok fazla yok. Neymar geldi. Ve son iki paketi de açıyorum, 75 üstü. Fabinho geldi. Evet arkadaşlar, şunları da hemen kullanalım. Şurada ne kadar para gelecek hepsine bakıyoruz. 4.3 milyon geldi. Toplam param 100 milyonu da geçmiş oldu. Burada kalan tek paketim bu. Bunu da kullanalım. Hazır gelmişken. Omar El Abdallavi geldi. Şurada 12 tane paketim varmış. Bunları açamam muhtemelen ama şunu açmak istiyorum. Mağaza diyorum. Sarf edilebilir diyorum. Şuradan bir tane şunu alayım. Ve hemen kullan diyorum. 75'lik paket verdi. 75'lik paketi açıyorum hemen. İlkay Gündoğar geldi. Şurayı da ne kadar açılırsa açayım. 4 tane açabiliyormuşum. Açalım. Fernando Higuero tamamlandı diyorum. Çık diyorum. Paket açamıyorum. Hızlıca Frank de Boer'u yükseltmeyi deneyeyim arkadaşlar. Aslında büyük risk alıyorum. Verdiğim futbolcular çok daha pahalı aslında. Frank de Boer'un yükselmesi karşılığında edecek parasına göre. Bakalım artı 5 yapabilecek miyim? Evet, patladı. Artı 2'ye kadar düştü arkadaşlar.
Böyle bir sorunla karşılaşmamak adına takımda, daha doğrusu futbolcuların yanına kendi takımından şöyle bir bakayım, 4 var mı? Var. 5 var mı? Yok. O zaman şu 4'ü alıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu yükselecek mi? Bu da yükselmiyor. 1'e kadar düştü arkadaşlar bu arada. Şu an bunu yükseltmem biraz daha zor. Çok da uğraşmayacağım. Öbür tarafta 4 tane paketim, 8 tane paketim kalmıştı. Onları da tamamlayayım hazır başlamışken. Şurada zaten en pahalı oyuncum Gullit ve Maradona. Bu ikisini de verecek değilim. Artı 4 olsaydı şunu kullanacaktım. Ve artı 4 Frank de Boer kullandığım için futbolcu artı 4'e kadar düşebilirdi. Yani futbolcunun derecesini kurtarmak istiyorsanız, ne kadar altına düşmesini istemiyorsanız ya da ne kadarlık bir artı futbolcu bulabilirseniz onu tekrardan buraya eklerseniz size çok büyük bir koruma olacak arkadaşlar. Hemen şuradan son paketlerimi de açayım ve videomu tamamlayayım arkadaşlar. Video bayağı uzadı çünkü. Son 8 paketi de açıyorum. Thomas Müller geldi. 2.2 milyona. Kluivert, Di Maria, Giroud, Kovacic ve Modric devam ediyor arkadaşlar bu şekilde. Tamamlandı diyorum arkadaşlar. Videoyu da tamamlıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şu şekilde levelimi gösterebilirim. 110 level oldu. Durmadan maç yapıyoruz. Aralıksız oynadığımız zamanlar oluyor. Günlük 30 maç civarı bir hakkınız var. Sonrasında zaten XP falan vermiyor. Onu da belirteyim. Şurada taraftar memnuniyeti vesaire var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.